Oo, beşli geldi. Beşli geldi. Üçlü mü ya? Beşli geldi. Beşli geldi. Oo. İşte bu. Of, çok kritik, çok kritik. Beşli geldi. Of, tamam her şey. Şu an her şey yolunda, inanılmaz yolunda ya. Devam. Almak zorunda kaldım. Oo! İkinci beşli. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? İkinci beşli. Oha! Arkadaşlar, oyun geçmemiz için elinden geleni yapıyor. Bu bölüm, bu stage bitecek. Bu kadar basit.
16 yaşındayken büyük bir zafer kazandım. O anda 100 yaşına kadar yaşayacağımı hissettim. Şimdi 30'umu göremeyeceğimi biliyorum.